Arkadaşlar bugün size pulluğun ön görünümünü çizeceğiz. Buradan iş derinliği kadar yukarı çıkıyoruz. İş genişliği kadar aşağı iniyoruz. Ve burada dikdörtgenimizi tamamlıyoruz. dört tane dikdörtgen şekli çıkaracağız. Daha sonra buradan H max kadar yukarı çıkıyoruz. H max'ımız da A kare artı B karenin karekökü. Bu değerde üç yüz altmış nokta beş yüz elli beş on iki yetmiş beş olarak bulunuyor. Ve çizdik. Buradan bir tane iki yüz, bir tane de üç yüz değerinde daire çiziyoruz. Yani bunların çapları A ile B'ye eşit. Bunları kopyalıyoruz. Ee, en alt noktamıza kopyalıyoruz bunları. Şimdi ikinci dikdörtgenimizi çizebiliriz. H max'tan alıyoruz. Kesiştiği nokta bu nokta, kesiştikleri nokta bu nokta. Yani dikkat ederseniz bunlar da iki yüz ve üç yüz olarak çıkıyor. Daha sonra daireleri silebiliriz teker teker. Evet, burayı birleştirememişiz. Şimdi geldi sıra üçüncüye. Üçüncüyü çizerken buradan alıyoruz. A kadar ilerliyoruz. A'mız iki yüzdü. İlerliyoruz ve burada bırakıyoruz. Daha sonra birinci dikdörtgenden A uzunluğunu uzatıyoruz. Herhangi bir uzunluğa uzatabiliriz. Ve daire komutuna geliyoruz. A kadar gittiğimiz yerde, gördüğünüz gibi ma-, mavinin bittiği yerde iki yüz, e, pardon üç yüz değerinde daire çiziyoruz. üç yüz. Enter'lıyoruz. Rengimizi değişelim. Üçüncü dairemizde, yine dikdörtgenimizde burayla burayı kesiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi üç yüz değeri çıkıyor. Daha sonra bunları siliyoruz. Bunu dikdörtgene çevirmek için açılardan yardım alıyoruz ve mesela şunların arasını ölçelim. Ne kadarmış? kırk iki. Şu aradaki açı doksan olacak. Geriye kaç kalıyor? kırk sekiz kalıyor. Yani e, A değerimiz iki yüzdü. Tab kırk sekiz deyip enterliyoruz. Daha sonra copy komutuyla bunları kopyalayabiliriz. Bunu seçelim. En uç noktasından tutup kopyalayalım tepe noktasına. Tam ucu yakalamasına dikkat edin. Milim kaçabiliyor.
Gördüğünüz gibi üç yüz burası, burası da iki yüz olması lazım. Evet. Daha sonra açıyı silebiliriz. Şimdi e, dördüncüyü çiziyoruz. Bunu da siyahla çizelim. Dördüncümüz yeni oluşan toprak parçasından yola çıkaraktan çiziyoruz. Bunda yani A ve B değerleri değişiyor. Yani A değeri bu formüldür. E, artı yirmi beş oluyor. Yani iki yüz artı yirmi beş, iki yüz yirmi beş oluyor. Bunu unutmayın. B değerimizde B'nin yüzde onu, yüzde on fazlası oluyor. Daha sonra iki yüz yirmi beş gördüğünüz gibi buradan çiziyoruz. Daireyi çizdik. Yani yerini belli ettik buradan. Kesiştikleri yerden aldık sonradan. Yine açılardan yola giderek, yoldan çıkarak bunları dikdörtgene çeviriyoruz. Yani orası kırk birmiş. Buranın doksan olması için yüz otuz bir derece lazım. E, ve boyu üç yüz otuz demiştim. yüzde onu kadar. üç yüzün yüzde onunun fazlası olacak. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bunları kopyalıyoruz. Buradan Enter diyoruz. Buradan alıp tepe noktasına kopyalıyoruz. Uçlarını birleştiriyoruz. Ve dördüncü de tamam. Daha sonra bunu kesikli yapalım ki yeni çıkan toprak şeridi belli olsun. Bunu da buradan Other diyoruz. Round diyoruz. Ben ikinciyi seçiyorum. Siz hangisini alırsınız? Okey deyin. Evet, buradan çizgilerimizi seçiyoruz ve buradan parçaladık. Daha sonra açıyı silebiliriz. Şimdi devam ediyoruz. Bize buradan rengimizi değiştirelim. Kırmızı yapalım. Soruda bize S değeri veriyor. Yani bu formüldür. sıfır ile sekiz arasında değişebilir. B kadar yukarı gidiyoruz. üç yüz. Yan tarafa yani S değeri kadar biz altı aldık. Daha sonra bunların ucunu birleştiriyoruz. Orta modumuzu kapatalım. Geldiğimiz noktadan sıfır noktasından birleştirdim ve daha sonra bu şu S değeriydi, unutmayın. Bunu kaldırabilirim. Gerek kalmadı. Bunu da kaldırayım. Kırmızı çizgimize. Daha sonra kırmızı çizgiyle bu tepe noktasını birleştireceğiz. Bunları yaklaşarak yaparsanız daha iyi olur. Tut-, tutamayabilir. Daha sonra buradan tam orta noktasını buluyoruz. Şöyle tam gelerekten açı değeri bulacağız buradan. Yani on iki derece olması lazım.
Gördüğünüz gibi on iki derece. Şimdi bize bu lazım. Buradan aşağıya doğru uzun bir çizgi çizeceğiz ve bununla şu yatay arasında doksan derece olacak. Şu gördüğünüz çizgi arasında. Bunun da olabilmesi için burası on iki dereceydi. Artı doksan yüz iki derece eder. Şöyle uzatıyorum. Ee, bize yedi yüz yeterli. yedi yüz çizsek yeterli. yedi yüz tab yüz iki deyip enterliyoruz. Daha sonra bu çubuğumuzu da aşağıya doğru orta modunu açaraktan uzatalım. Evet, bu yedi yüz demek ki yeterli değilmiş. Bunu uzatalım. Böyle uzattık. Yani kesiştikleri nokta lazım bana. Ve buradan daire komutuna basıyorum. Kesiştikleri noktadan getiriyorum. Ta ki ortayı kapatalım. Şu noktaya kadar. Daha sonra derecemizi silelim. Normalde arkadaşlar çok hassas çizmemiz gerekirken çok hassas çizdiğimiz zaman bunların kesişmesi lazım. Bu milim hatalar olabiliyor. Yani bunu da biz böyle uzatabiliriz. Düz bir çubuk uzatıp buradan trim yapabiliriz. Trim diyoruz. Bu çizgiyle şura arasını kalsın ve gerisini kaldırıyoruz. Daha sonra şunu da silelim. Yani gördüğünüz gibi bunu buradan alıp aşağıya da taşıyabiliriz. Yani o kadar da önemli değil. Yani şekil bozukluğuna neden olmuyor. Evet arkadaşlar, bunları da kaldırıyorum. Bunlarla da işim bitti. Ve şimdi arkadaşlar daire komutuna geliyorum. Çizdiğimiz kesiklerin ortasından bu değerler denendi. Yani e, ben üç yüz aldım. Bu herhangi bir formül değildir. Bunu deneyerek yaptık. Bir de buradan üç yüz aldım. Bunların kesiştiği yerden üç yüzlük yine bir üç yüzlük daire çiziyorum. Yani şu tepe noktasına gelince bitirelim. Şu çizdiğimiz daireleri silelim ve trim yapalım. Bu çizgiyle bu çizgi arasına enterliyoruz, siliyoruz. Yani bu üç yüz almamın sebebi bunları şuranın, yani bu çizginin devamıymış gibi göstermesi gibi. dört yüz alsaydık biraz yukarıda olurdu, şekil bozukluğuna neden olurdu. Biz üç yüz aldık. Yani devamıymış gibi görünüyor burada gördüğünüz gibi. Bunları deneyerek yapalım. En son olarak da copy komutuna basıyoruz. Bu üçüncü dikdörtgenin tepe noktasından seçiyoruz. Buraya kopyalıyoruz. Yani mesele şunların ikisinin birbirine paralel olması. Bunu da kırmızı yapayım.
Bunun bittiği yer bizim pulluğun eksen noktası diyoruz. Orası. Orayı uzatıyoruz. Şöyle uzatıp burayı bir trim yapıyoruz. Yani buradan trim yapıyorum. Trim yaptığım yere dikkat edin. Diğer siyah çizgi değil, pulluğun yan tarafını kesiyoruz. Şimdi sıfır noktasına geliyoruz. Buradan B bir kadar gidiyoruz. B birimiz bizim üç yüz otuzdu. Enter'lıyoruz. Ortayı kapatalım. üç yüz otuz geldikten sonra dikkat edin. Şurayla kesiştirmeyin. Yaklaşarak yapın bunu. Burayla birleştiriyorum. Evet, bu bizim pulluğumuzun ön görünüşü oldu. Daha sonra bunları kalınlaştırabiliriz. Kalınlaştıralım. Ben bunu kırk aldım. Siz de nasıl isterseniz artıya basarsanız kalınlığı belli olur. Evet, bu ön görünüşüydü arkadaşlar.